Son dönemde sosyal medyanın en çok konuşulan isimlerinden biri haline gelen Enes Batur yine gündemin tam ortasında. Türkiye'nin en büyük YouTuber'larından biri olarak tanınan Batur, son haftalarda hem paylaşımları hem de sessizliğiyle büyük bir merak konusu oldu. 16 milyonu aşkın aboneye sahip YouTube kanalını aniden kapatması ve Instagram hesabındaki tüm gönderileri silip yalnızca birini bırakması hayranlarını endişeye sürükledi. Uzun süredir ekranlarda ve sosyal medyada aktif olan bir ismin böylesine radikal bir adım atması herkesin aklına aynı soruyu getirdi. Enes Batur'a ne oldu? Bu sorunun yankısı kısa sürede sosyal medyanın tüm köşelerinde hissedildi. Özellikle eski sevgilisi Başak Karahan'ın evliliği sonrasında yaptığı duygusal paylaşımlar Enes Batur'un ruh haline dair tartışmaları daha da alevlendirdi. Kimi kullanıcılar Batur'un psikolojik olarak zor bir dönemden geçtiğini iddia ederken kimileri ise bu sessizliğin yeni bir projeye hazırlık olduğunu savundu. Ancak geçtiğimiz günlerde ortaya atılan iddialar tartışmaları tamamen farklı bir boyuta taşıdı. Charmquell isimli bir sosyal medya kullanıcısı Enes Batur hakkında oldukça şaşırtıcı açıklamalarda bulundu. Paylaşımlarında Batur'un son dönemdeki davranışlarının ve gönderilerinin bir tarikat yapılanmasıyla bağlantılı olabileceğini öne sürdü. Charmquell, Enes'le 2023 yılından bu yana tanıştığını, hatta zaman zaman aynı ortamlarda bulunduklarını belirterek oturduğu mekandaki objelere bile farklı anlamlar yüklüyor, bu durum beni gerçekten korkuttu ifadelerini kullandı. Bu sözler sosyal medyada kısa sürede binlerce kez paylaşıldı ve gündemin en çok konuşulan konularından biri haline geldi. Ancak bu iddiaların ardından sessizliğini bozan ilk isim Enes Batur'un yakın dostu Berkcan Güven oldu. Uzun yıllardır birlikte içerik üreten, hatta pek çok kez kamera önünde rekabet eden iki ismin dostluğu biliniyor. Berkcan Güven, Charmquell'in iddialarına sert bir dille tepki gösterdi. Instagram hikayesinde yaptığı paylaşımda bir insanın özel hayatını, hele ki ruhsal bir süreçten geçiyorsa bu kadar kolay bir şekilde ifşa etmek nasıl bir vicdandır? Bu durum artık içerik değil, insanlık meselesi ifadelerini kullandı. Güven'in paylaşımında yer alan cümleler dikkat çekiciydi. Paylaşmayı geçtim, o videoda Enes'in yaşadığı travmayı kullanarak etkileşim almanız inanılmaz vicdansızca. Enes, senin yanındayız. Ne yaşarsan yaşa, yalnız değilsin. Sana hiçbir yerden ulaşamadığım için bunu story olarak atıyorum. Umarım görürsün. Bu destek mesajı kısa sürede sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Birçok kullanıcı Berkcan'ın bu açıklamasını gerçek dostluk olarak yorumladı. Özellikle YouTube camiasından da destek mesajları yağdı. Rain Man, Danla Bilic, Orkun Işıtmak gibi isimler doğrudan isim vermeden ama ima yoluyla paylaşımlar yaparak Enes Batur'a destek verdiler. Bazıları hepimiz bazen sessizliğe ihtiyaç duyarız derken bazıları bu kadar baskı altında kimse uzun süre dayanamaz yorumlarını paylaştı. Bütün bu gelişmelerin ardından Enes Batur'un sessizliği hala sürüyor. YouTube kanalının neden kapatıldığı, Instagram'daki paylaşımlarının neden silindiği ya da tüm bu olayların arkasında nasıl bir gerekçe olduğu konusunda net bir açıklama yapılmadı. Ancak Batur'un yakın çevresinden gelen bilgilere göre ünlü içerik üreticisi bir süredir kendini sosyal çevresinden tamamen soyutlamış durumda. Özellikle son aylarda yaşadığı bazı özel sorunların onu derinden etkilediği ve ruhsal bir dinlenme sürecine girdiği iddia ediliyor. Bazı kaynaklara göre Batur bu süreçte psikolojik destek alıyor ve tamamen iyileşmeye odaklanmış durumda. Hatta yakın dostlarının söylediğine göre Batur bu süreci yeniden doğuş olarak nitelendiriyor. Bu da sosyal medyada yaptığı gizemli, yeniden doğmak, yeniden inşa olmak temalı paylaşımların anlamını açıklıyor olabilir. Ancak tarikat iddiaları hala sosyal medyada konuşulmaya devam ediyor. Charmquell'in iddialarına göre Batur son dönemde mistik semboller ve manevi uyanış konularına fazlasıyla ilgi göstermeye başlamış. Paylaşımlarındaki bazı görsellerin dini veya spiritüel anlamlar taşıdığı da söyleniyor. Fakat bu iddiaların hiçbiri resmi bir kaynaktan doğrulanmadı. Batur'un hayranları ise bu durumu tamamen farklı bir açıdan değerlendiriyor. Birçok takipçi ünlü YouTuber'ın kendini bulmak için sosyal medyadan uzaklaştığını düşünüyor. Onlara göre yıllardır milyonlarca gözün önünde yaşayan Enes artık gerçek hayatına dönmek, içsel bir denge kurmak istiyor. Bir hayranın yazdığı şu yorum adeta genel hissiyatı özetliyor. Enes büyüdü. Artık sadece güldürmek değil, anlamak istiyor. Belki de bu bir bitiş değil, yeni bir başlangıç. Öte yandan medya dünyasında bazı gazeteciler Enes Batur'un bu sessizliğini yeni bir proje hazırlığı olarak yorumluyor. Daha önce de benzer şekilde gündem yaratmayı başaran Batur'un bu kez psikolojik farkındalık temalı bir dönüş planladığı iddia ediliyor. Hatta bazı kaynaklar onun Netflix ya da dijital bir platform için özel bir belgesel üzerinde çalıştığını öne sürdü. Tüm bu söylentiler arasında kesin olan tek şey Enes Batur'un şu anda çok ciddi bir süreçten geçtiği. Onu yakından tanıyan dostları bu dönemde herkesin daha anlayışlı olması gerektiğini vurguluyor. Özellikle Berkcan Güven'in son açıklaması aslında toplumun da unuttuğu bir şeyi hatırlattı. Her ünlü, her içerik üreticisi, her ekran yüzü de insan ve bazen alkışların arkasında sessiz bir çığlık gizlidir. Bugün Enes Batur'un yaşadığı bu süreç sosyal medyanın baskısının ne kadar ağır olabileceğini bir kez daha gösterdi. 10 milyonlarca takipçisi olan bir gencin üzerindeki yük bir noktadan sonra taşınamayacak kadar ağır hale gelebiliyor. Sürekli üreten, sürekli güldüren ve hep güçlü görünmesi beklenen bir figür olmanın bedeli bazen sessizlik oluyor. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var. Enes Batur geri dönecek mi? Eğer dönerse nasıl bir Enes Batur göreceğiz? Daha olgun, daha sakin, daha derin bir versiyonuyla mı karşımıza çıkacak? Yoksa her zamanki enerjik haliyle mi? Zaman gösterecek. Ancak kesin olan şu ki Türkiye'nin ilk dijital fenomenlerinden biri olarak tarih yazan Enes Batur her ne yaparsa yapsın sosyal medya dünyasında iz bırakmış bir isim olarak kalacak. Hayranları ise onun yeniden sahalara dönmesini dört gözle bekliyor. Çünkü herkes biliyor ki Enes Batur ne zaman sessizliğe bürünse ardından büyük bir dönüş gelir.
Bu tür gelişmelerin perde arkasını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sosyal medya dünyasının en sıcak olaylarını, ünlülerin gizemli paylaşımlarını ve dijital dünyanın arka planında yaşananları sizlerle paylaşıyoruz. Her hafta yeni videolarla karşınızda olacağız. Siz de bu hikayelerin bir parçası olmak, Enes Batur gibi isimlerin yaşam yolculuklarını yakından takip etmek istiyorsanız abone olarak bize destek verebilirsiniz. Unutmayın, bazen en büyük sessizlikler en güçlü dönüşlerin habercisidir. Enes Batur'un son dönemde yaşadıkları sosyal medyanın ne kadar kırılgan bir dünya olduğunu bir kez daha hatırlattı. 16 milyondan fazla abonesi olan ünlü YouTuber'ın aniden kanalını kapatması, paylaşımlarını silmesi ve sessizliğe bürünmesi herkesin kafasında aynı soruyu uyandırdı. Neler oluyor? Kimileri bu durumu psikolojik bir çöküş olarak yorumlarken kimileri ise yeni bir projenin habercisi olduğunu düşünüyor. Özellikle hakkında ortaya atılan tarikat yapılanması iddiaları olayları tamamen farklı bir boyuta taşıdı. Bu söylentilere en güçlü tepkiyi ise yakın dostu Berkcan Güven gösterdi. Güven, Enes'in yaşadıklarının insanlık meselesi olduğunu vurgulayarak dostluk örneği sergiledi. Batur'un sessizliği sürse de çevresinden gelen bilgiler onun ruhsal bir yenilenme sürecinde olduğunu gösteriyor. Hayranları ise bu dönemi bir yeniden doğuş olarak yorumluyor. Belki de Enes sadece ekranlara değil kendine dönüyor. Sosyal medyanın gürültüsü arasında iç sesini bulmaya çalışan bir gencin hikayesi bu ve herkes aynı soruyu soruyor. Bu sessizliğin ardından nasıl bir Enes Batur doğacak?